Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa hızla koşanlara, ateş çıkaranlara, sabah erkenden baskın yapanlara, orada tozu dumana katarak düşman topluluğunun ortasına dalanlara andolsun ki, insan Rabbine karşı gerçekten çok nankördür. Kuşkusuz buna insanın kendisi de tanıktır. O gerçekten malı da çok sever. Onlar, kabirlerde olanların dışarı atılacağı, kalplerdekilerin açığa vurulacağı zaman, işte o gün Rablerinin onların her şeyinden haberdar olacağını bilmiyorlar mı?
Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar. Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar. Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar. Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar.
Değerli Türkiye sevdalıları, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Hürjet, Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı. Hürjet Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı, tek motorlu, tandem ve modern aviyonik suite sahip kokpiti ile üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlanmıştır. Hürjet'in silahlı varyantı, geniş görev yelpazesi ve üstün faydalı yük kapasitesi ile muharebe alanlarında önemli bir güç unsurudur. Hürjet projesi, jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T otuz sekiz uçakları ile akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere başlatılmıştır. Hürjet'in bu özelliklerinin yanı sıra, hizmet süresi yirmi yılı aşkın jet eğitim uçaklarının yerine kullanılması, sayısı hızla artan beşinci nesil uçaklar T F X, F otuz beş ve benzeri ve güncellenen konfigürasyonlarına hitap edecek jet eğitim uçağı olarak kullanılması da hedeflenmiştir. TUSAŞ, eğitim uçağı, sistem üretimi ve tasarımında sahip olduğu maliyet etkin bilgi ve tecrübeyi kullanarak pazarda ortaya çıkan potansiyele yönelik Hürjet programını başlatmıştır.
Teknik özellikler: boyut, ağırlık, uzunluk, on üç virgül altı metre, kırk dört virgül altı fit. Kanat açıklığı, dokuz virgül beş metre, otuz bir fit. Yükseklik, beş virgül bir metre, on altı virgül yedi fit. Kanat alanı, otuz beş metre kare, iki yüz yetmiş fit kare. İtki, on yedi bin altı yüz I B S. Performans, servis tavanı, on üç bin yedi yüz on altı metre, kırk beş bin fit. Kesintisiz dönüş, beş virgül beş gram et on beş bin fit küçüktür sıfır nokta dokuz mek. Tırmanma oranı, otuz dokuz bin P P M. Menzil, iki bin iki yüz yirmi iki kilometre, bin iki yüz nanometre. Yük kapasitesi, iki bin yedi yüz yirmi bir kilogram, altı bin pound. Azami hız, bir nokta dört Mach. G limitleri, artı sekiz gram, eksi üç gram. Hava kuvvetlerindeki rolü, harbe hazırlığa geçiş eğitimi, eğitimlerde, R T Aircraft, görevi, akrobatik gösteri uçağı, hafif taarruz, yakın hava desteği, hava devriyesi, silahlı ve silahsız.
TUSAŞ'tan heyecanlandıran Hürjet paylaşımı. TUSAŞ firması tarafından geliştirilen Hürjet hafif taarruz uçağı ile ilgili heyecanlandıran bir video paylaşımı yapıldı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ tarafından yapılan video paylaşımda, ülkemizin jet eğitimi ve hafif taarruz uçağı ihtiyacını karşılayacak olan Hürjet yüksek manevra kabiliyeti, farklı konfigürasyonları ve üstün faydalı yük kapasitesi ile muharebe alanlarında göklerdeki önemli gücümüz olacak, denildi. Cumhuriyet bir asrı geride bırakırken, Hürjet gökyüzündeki yerini alarak bağımsızlığı selamlayacak. Ön tasarım incelemesi tamamlanan uçak, eğitim ve gösteri uçuşlarındaki mevcut hava araçlarının yerine kullanılacak. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet, geniş görev yelpazesi ve üstün yük kapasitesiyle dikkat çekiyor. on üç metre uzunluğa sahip Hürjet'in menzili ise iki bin beş yüz doksan iki kilometre. Gece görüş uyumu ve havada yakıt ikmali gibi özelliklere sahip. Hürjet'in motoru resmen belli oldu. TUSAŞ tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Hürjet tekamül ve hafif taarruz uçağında kullanılacak motor belli oldu. Savunma Sanayi Saint tarafından geçtiğimiz günlerde yayımlanan haberde, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ tarafından geliştirilen Hürjet'in jet tekamül ve hafif taarruz uçağında Eurojet E J iki yüz yerine General Electric şirketi tarafından üretilen F dört yüz dört turbojet motorunun kullanılacağı bilgisine yer verilmişti. Bu bilgi General Electric kaynakları tarafından da doğrulandı. Hürjet'in prototip uçaklarında ve yerli motor programına göre ilk seri üretim uçaklarında, G E dört yüz dört turbojet motorunun kullanılması bekleniyor. Eurojet E J iki yüzün daha önce hiç tek motor, single engine konfigürasyonunda kullanılmamış olmasının, F dört yüz dört seçimini güçlendiren bir başka etken olduğu değerlendiriliyor.
Hürjet'te kritik aşama tamamlandı. TUSAŞ tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Hürjet Jet Tekamül ve Hafif Taarruz uçağında kritik bir aşama daha tamamlandı. Heyecanla beklenen Hürjet'in C D R faaliyetleri tamamlandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş TUSAŞ Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen geliştirilen Hürjet Jet Tekamül ve Hafif Taarruz uçağında kritik bir aşamayı daha geride bıraktı. Hürjet'in kritik tasarım incelemesi, C D R, faaliyeti başarıyla tamamlandı. İlk Hürjet prototipinin üretim faaliyetlerine ise TUSAŞ tarafından başlanıldı. TUSAŞ, Jet, Tekamül, Akrotim Türk Yıldızları, harbe hazırlığa geçiş ve hafif taarruz olmak üzere dört farklı Hürjet konfigürasyonu geliştirecek. Programın doğuşunda da ana etken olan Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın jet tekamül uçağı ihtiyacı sebebiyle çalışmalar, bu konfigürasyon odaklı bir şekilde ilerliyor. Hafif taarruz konfigürasyonundaki Hürjet ise silahlı insansız hava araçları ile savaş uçakları arasında bir ara platform görevi görecek ve böylelikle ekonomik bir tasarruf sağlanacak. Hürjet proje takvimi ne durumda? C D R faaliyetleri başarıyla tamamlanan Hürjet uçağının ilk prototipi için üretim faaliyetlerine başlanıldı. iki bin yirmi bir yılında ise ilk prototipi, statik rüzgar tüneli testleri, hava alığı rüzgar tüneli testi gibi bir dizi zorlu test bekliyor. Uçağın ilk prototipinin iki bin yirmi iki yılının Mart ayında uçması, ikinci prototipinin de iki bin yirmi ikinin ortalarında uçuş yapması bekleniliyor. İlk uçağın Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatının ise iki bin yirmi dört yılı sonunda veyahut iki bin yirmi beş yılının başında yapılması planlanıyor. Şu ana kadar ise bir bölü on ölçekli model üzerinden statik rüzgar tüneli, hava alığı rüzgar tüneli, düşük hız rüzgar tüneli, uçuş kontrol kanunları, uçuş simülasyon modeli geliştirme, iki yüz yetmiş derece simülatör, ilk yük döngüsü ve ilk yapısal analiz döngüsü faaliyetleri başarıyla gerçekleştirildi. Türkiye'nin ilk yerli jeti, Hürjet görücüye çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'de yayımlanan, Gençlik ve Teknoloji Buluşması programında gençlerle bir araya geldi. Özel düzenlenen salonda, T A İ'nin geliştirdiği çeşitli hava araçları ile mock-up yani birebir ölçüde modelleri sergilendi. Bu modeller arasında ilk kez jet motorlu eğitim uçağı Hürjet'in de olması dikkat çekti. Koyu gri boyalı Hürjet mock-up'ının üzerine Türk bayrağı asılmıştı. A B D ihalesine ortak girdi. T A İ bir süredir jet motorlu eğitim uçağı Hürjet'in tasarım çizimlerini kamuoyu ile paylaşıyordu. Mock-up görüntülerinin de ortaya çıkmasıyla birlikte uçağın geçen yıl Amerikan Hava Kuvvetleri ihalesine katılan ve T A İ'nin Sierra Nevada Corporation ile ortak teklif ettiği konsept uçağa benzemesi de dikkat çekti.
T A İ ile Türk iş insanları Eren ve Fatih Özmen ikilisinin sahip olduğu Sierra Nevada Corporation ihaleye katılmış ancak kısa listeye girememişti. Hürkuş ile başlayan eğitim uçağı konseptinde T A İ gelecek yıllarda ekonomik ömürlerini tamamlayacak T otuz sekizlerin yerine Hürjet uçağını geliştiriyor. Jet motorlu, ses hızının üzerinde uçabilecek Hürjet, ayrıca silah taşıyarak yakın hava desteği görevlerinde de kullanılabilecek. Hürkuş İmalat Hattı. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlerle birlikte T A İ İmalat Hattı'nı gezdi. İmalat hattında hava kuvvetlerine teslim edilmeye başlanacak Hürkuş Beyler dikkat çekti. İlk kez fotoğrafları paylaşılan Dubai Air Show iki bin on yedideki boyamaya sahip uçakların burunlarında üçlü rakam ile kuyrukta görev yapacakları yüz yirmi iki N C I filonun akrep arması dikkat çekti.
Hürjet için Demirkuş Test Sistemi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ve Altınay Savunma Ortaklığı'nda iki bin on dokuz yılında faaliyete başlayan T A A C Havacılık Teknolojileri, T A A C, Türkiye'nin BEKA projeleri Milli Muharip Uçak ve Hürjet başta olmak üzere havacılık standartlarına uygun hareket kontrol sistemleri, iniş takımları ve test sistemleri geliştirme faaliyetlerini sürdürüyor. Sabit ve döner kanat hava platformları için kritik alt sistemlerin Ar-Ge, tasarım ve üretim faaliyetleri gerçekleştiren T A A C, havacılık teknolojileri alanında projeler geliştiriyor. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkacak olan Milli Muharip Uçak'ın uçuş kontrol sisteminin, iniş takımının ve silah kapağının açma kapama hareket mekanizmalarını geliştirmeye devam eden şirket, Hürjet'in birçok test ve doğrulama çalışmalarının gerçekleştirileceği Demirkuş Test Sistemi'nin de Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesisleri içinde tasarım ve kurulumunu gerçekleştiriyor. Milli havacılık ekosisteminde havacılık teknolojileri alanında dışa bağımlılığı azaltmayı hedefleyen T A A C, nitelikli mühendis kadrosu ile bağımsız havacılık endüstrisi için yerlileştirme ve yerli ikame sistem çalışmalarına katkı sağlıyor. Bir hava aracının ihtiyaç duyduğu tüm hareket kontrol sistemlerinin yerli olarak geliştirilmesi yönünde projelerine devam eden şirket, önümüzdeki yıllarda oluşturduğu değer ile havacılık için kritik olan bu sistemlerin ihraç edilmesi için çalışmalarını hızlandırmayı hedefliyor. Bağımsız havacılık ekosistemine katkı sağlayacak. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, havacılık alanında yerli ve milli teknolojiler için çalışmalarımız devam ediyor. Altınay Havacılık ile ortak iştirakimiz olan T A K Havacılık Teknolojileri sektörün kritik alanda ihtiyaç duyduğu sistemleri ülkemize milli imkanlarla kazandırmak için önemli projeler yürütüyor. iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkacak olan Milli Muharip Uçak üzerinde de yer alacak olan bu sistemler ülkemizin yerli, özgün ve bağımsız havacılık ekosistemine de katkı sağlayacak. Gerçekleştirilen bu projelerde emeği geçen çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, dedi.
Geliştirilememiş projeleri hayata geçireceğiz. Altınay Teknoloji Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Altınay ise, savunma ve havacılık sektöründeki dışa bağımlılığı kırmak ve ülkemizi bu alanda güçlendirerek ileri taşımak adına uzun yıllardır çalışıyoruz. TUSAŞ ile ortak kurduğumuz TAAK Havacılık Teknolojileri isimli iştirakimiz ile bu çabalarımızı, kritik havacılık bileşenleri özelinde daha da ileri götürüyoruz. Başta ülkemizin Beka projesi olan Milli Muharip Uçak olmak üzere pek çok yerli hava platformumuz için, bugüne kadar Türkiye sınırları içerisinde geliştirilmemiş projeleri hayata geçireceğiz, diye konuştu.
Yerli ve milli Hürjet için iki tarih birden verildi. TUSAŞ Genel Müdürü, herkesle yarıştırırız, diyerek duyurdu. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, yerli ve milli jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Kotil, şu anda imalatı yapılıyor. Önümüzdeki bir ila iki ay içinde uçağı bütünüyle gösterebiliriz. on sekiz Mart iki bin yirmi üçte de ilk uçuşunu emniyetli şekilde yapacak. Tünelin ucuna, çıkışa geldik. Seri üretim sürecinde ilk yıl altı ila yedi uçak yapıp, sonraki yıldan itibaren ayda iki, yılda yirmi dört uçak yapmayı hedefliyoruz, diyerek seri üretim için kritik tarihi açıkladı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş Genel Müdürü Temel Kotil, jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in bir ila iki ay içerisinde bütünüyle ortaya çıkacağını, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu, iki bin yirmi beşten sonra her ay iki Hürjet üretimini hedeflediklerini bildirdi. Temel Kotil, Hürjet projesinin geldiği aşama, seri üretim süreci ve Malezya'da katıldıkları ihaleye ilişkin Anadolu Ajansı muhabirinin sorularını yanıtladı. Hürjet prototiplerinin imalatını yaptıklarını bir ila iki ay içinde uçağı bütünüyle gösterebileceklerini ifade eden Kotil, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte de ilk uçuşu emniyetli şekilde yapacak. Tünelin ucuna, çıkışa geldik, dedi. Hürjet için devlet proje açmadan çalışmalara başladıklarını belirten Kotil, şöyle konuştu. Milli Muharip Uçak M M U, yıllar önce planlandığı zaman aslında önce bir jet eğitim uçağı vardı. Hürkuş'un devamı olsun diye adını Hürjet koyduk. Sonra da M M U vardı. Niye bir silsile var? Hürjet daha küçük, daha düşük maliyetli, daha önce yapılabilir, üzerinde öğrendiklerimiz var. İkisi de süpersonik, aynı kategoride, biri küçük, diğeri büyük. Bunu yapmamızı Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir söyledi, iki bin on altı yılında göreve başladığımda ilk konuşmamız buydu. İlk yaptığım, Hürjet'in dosyasını, yapılan çalışmaları aldım, yönetim kurulumuza gittik.
Yönetim kurulumuz destek verdi ve Hürjet'e başladık. Hürjet projesini M M U'nun önüne koyduklarını dile getiren Kotil, burada öğrenilenleri milli savaş uçağına transfer edeceklerini söyledi. Kotil, projeler üzerinde iki farklı genel müdür yardımcılığının çalıştığını ve sürekli iletişim halinde olduklarını kaydetti. Bizi onore ettiler, sipariş verdiler. M M U ekibinin çok hızlı büyüdüğünü ve bin mühendisi geçtiğini anlatan Kotil, bu sayının üç bine çıkacağını ifade etti. Kotil, Hürjet için bu kadar büyük bir ekibe ihtiyaç olmadığını aktardı. Temel Kotil, Hürkuş'u yapmışız, Hürjet'i bitiriyoruz, arkasından Milli Muharip gelecek. Zaten sıra buydu. Hürjet yoktu süreçte. İsmail Demir Başkanım koyun dedi, koyduk. Bu arada da Savunma Sanayi İcra Komitesi'nde bizi onore ettiler, sipariş verdiler. Tabii sipariş bekliyorduk aslında ama iki bin on sekizden beri devamlı projeyi öz kaynakla götürmek o kadar kolay olmuyor. İletişim adına da olmuyor. O açıdan bizim için biraz duygusal boyutu da var, diye konuştu. Projenin seyrine ilişkin de bilgiler veren Kotil, önce dört prototip yapılacağını ve bunların uçuş testlerinde kullanılacağını söyledi. Kotil, seri üretim sürecinde ilk yıl altı ila yedi uçak yapıp, sonraki yıldan itibaren ayda iki, yılda yirmi dört uçak yapmayı hedefliyoruz. Malezya ihalesi de iki bin yirmi beşte teslimat içeriyor, iki bin yirmi beşten sonra her ay iki Hürjet hangardan çıkıp müşteriye teslim edilecek, dedi. on sekiz uçaklık Malezya ihalesi. Hürjet'e güveniyoruz, herkesle yarıştırırız. Hürjet'in de katıldığı Malezya'daki on sekiz uçaklık hafif taarruz uçağı ihalesine yönelik soruları da yanıtlayan Kotil, uzun süredir uçan rakip uçaklar karşısındaki iddialarını ortaya koydu. Bu yüzyılda bilgiye çok daha çabuk ulaşabildiğine işaret eden Kotil, şu değerlendirmelerde bulundu. Gençliğimizde bir kuruluşun uçak yapabilmesi için bir tarihçeye sahip olması gerekiyordu. Daha önceden uçak yapmış, ona göre üretimler, testler gerçekleştirmiş olmak gerekiyordu. Bu bin dokuz yüz yetmişlerin durumuydu, üstünden elli sene geçti. Mühendislik yazılımları çok daha yetenekli, zamanla geliştiler. Yapay zeka ile işler daha kolay, tarihçeye de pek ihtiyaç kalmadı. Çünkü bilgisayarda simülasyon yaparken gerçeğe çok yakın sonuç bulunuyor. Rüzgar tünelinde bunlar test ediliyor. Herkes yapabilir ama yapmak istemeniz gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayeti olduğu için bunları yapıyoruz. Dirayet, finansman, arzu ve genç personel gerekiyor. Hürjet'e güveniyoruz. Herkesle yarıştırırız onu, her ihalede varız. Malezya ihalesinde de varız. Gidip anlatıyoruz yetkililere. Öyle bir teklif verip geri çekilmiş değiliz. Bu konuda Malezya'ya üç defa ben gittim, şimdi dördüncü gidişimi yapacağım ve ürünümüze inanıyoruz.
Fiyatında da teknolojisinde de teslimatında da varız. Artık Türkiye'nin de referans verilebilecek bir ülkenin yaptığını yapabilecek seviyede olduğunu dile getiren Kotil, yürüttükleri çalışmalarla aynı zamanda bu çalışmaları yapacak mühendisleri yetiştirdikleri belirtti. Bu yüzyılda bilgiye çok daha çabuk ulaşabildiğine işaret eden Kotil, şu değerlendirmelerde bulundu. Hürjet'in rakipleri karşısında en yeni teknolojilerle geliştirilip üretildiğine işaret eden Temel Kotil, şunları kaydetti. Bir uçak on sene önce tasarlandıysa ben ona on sene sonra rakip uçak tasarlıyorsam benim uçağım ondan iyi olur. Kullandığımız metot, yaklaşımlar aynı ama on sene içinde değişen malzeme, imalat teknikleri var. Onun için son yapılan bir öncesinden iyi olur. Buna herkes inansın. Onun için Malezya ihalesinde varız, inşallah nasip olur. Kampanyamızı yürütüyoruz. Fiyatında da teknolojisinde de teslimatında da varız, dedi.
Tarihi çevir, nal sesi kısrak sesi bunlar. Tarihi çevir, nal sesi.